Aynur Hanım. Aa, Aynur Hanım iyi misiniz?
Ee, iyiyim ya, iyiyim, iyiyim. Öyle biraz hava alayım diye çıktım da ben.
Vallahi sizi göremeyince ben haber vermeden gittiniz sandım.
Yok yok ya, hava alayım dedim işte öyle.
Ama burası çok soğuk, üşüteceksiniz. Hadi geçin içeriye. Ben de size şöyle güzel bir Türk kahvesi yapayım. Annem de o zamana kadar gelmiş olur zaten. Hadi.
Peki tamam.
Geçin geçin, ben kapatırım. Anne.
Hazan kızım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aynur ben. Ee, konaktan. Ha, annem belki bahsetmiştir.
Ay bahsetmez olur mu? Bahsetti tabii ki. Tanıştığıma çok memnun oldum. Ee, annem yok mu?
Ee, annen şey akşam yemeği için bir şeyler almak için dışarıya çıktı. Gelir herhalde birazdan.
Hep beraber akşam yemeği yiyeceğiz demek ki. Bu arada annem sizden de ablanızdan da çok bahsetti. Ama tanışmak bir türlü nasip olmadı. Şimdiye kısmetmiş, neyse. Ben bir üstümü değiştireyim geleyim, olur mu? Müsaadenizle. Oh. Biz de işte Aysun Hanım'ın gelinliğini bitirince kur temizlemeye verdik. E, hatta oradan konağa gitmiş bile. Aysun Hanım aradı. Gelinliğe bayıldığını söyledi. Ya hatta biz buluşacaktık ama işi çıktı herhalde Aysun Hanım'ın. Bu arada düğün yakın bir tarihte olacak diyorlardı. Belli oldu mu günü?
Yani bir düğün olur da artık ne zaman olur, nasıl olur bilemiyorum.
Aynur abla. Ay aramızda kalsın, ben bir şey söyleyeceğim. Ben Demir abiyle Bahar'ı daha çok yakıştırıyordum birbirine. Yani Demir abi Bahar öyle aşık aşık bakıyordu ki ben sevgili olduklarını falan zannediyordum.
Ama sonra Demir abi Aysun Hanım'a nişanlanınca ben çok şaşırdım. Aysun Hanım'ı çok beğenirim. Çok güzel bulurum. Ama yani Demir abinin Bahar'a bakışını gördükten sonra sence de Demir abi aşık mı Aysun Hanım'a?
Yani bilmiyorum ki kızım, onlar kendileri birbirlerini tercih etmiş. Ben ne diyebilirim ki?
Öyle tabii canım. Yani hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Onlar öyle mutluysa bize bir şey demek düşmez. Yani sonuçta ben Demir abiyle Bahar'ın olmasını çok isterdim. Çok yakıştırıyorum çünkü onları. Ama tabii Demir abi Aysun Hanım'a aşık olmuş. Onunla nişanlandı. Gönül bu işte. Kim seçeceği belli olmuyor.
Tabii tabii, kısmet bu işler hep nasip.
Bayağı karardı. Saat geç oldu belli. Annem gelmedi. Ya kesin torbaları tıka basa doldurdu. Şimdi de taşıyamıyor. Ben gidip bir baksam mı acaba?
Yok yok, sen sakın dışarı çıkma. Şimdi telefonuna da ulaşılamıyor ya. Ee, sen de şimdi çıkarsan dışarıya ana kız birbirinizi aramakla vakit kaybetmeyin. Hadi Bahar, nerede kaldınız? İnşallah kötü bir şey yoktur.
Doğru. Ya hangi markete gittiğini de bilmiyorum. Şimdi çıksam nasıl bulacağım?
Tabii tabii.
Annem geldi. Annem. Demir abi. Bahar.
İçeri geçelim mi Hazan? Seninle konuşacaklarımız var.
Tabii. Buyur abi geç. Buyurun. Nasılsın Demir abi?
Anlattın mı bir şey? Yok yok, ben hiçbir şey söylemedim. Sen tembihleyince dışarıda salmadım. Bir de telaşlanır diye sizin geleceğinizi de söylemedim.
Geç abi geç. Bahar. Seni de ne zamandır görmüyordum. Çok özlemişim valla. Canım. Ben de seni çok özledim.
Ah ah. Nasıl da içten sarılıyorlar birbirlerine. Abla kardeş ya, kan çekiyor işte.
Ya şey, kusura bakmayın, ben sizi bir arada görünce çok şaşırdım. Ama nişandan sonra arkadaşça da olsa görüştüğünüzü bilmiyordum.
Hazancığım, biz aslında Bahar'la sevgiliyiz.
Ee, nasıl anlamadım. Ee, Aysun Hanım?
Uzun hikaye. Galiba sana bir şeyleri en baştan anlatmamız lazım. Daha da önemlisi maalesef seni ilgilendiren başka bir konu daha var.
İnanamıyorum, ne yaptım ben, inanamıyorum. İnanamıyorum. Demek, demek beni o yüzden aradı. Annemin yerini öğrenmek için. Beni, beni kullandı, annemin evde olduğunu öğrenmek için. Beni, beni kullandı. Benim yüzümden. Benim yüzümden ben annemin evde olduğunu söyledim. Ben, ben annemi o katilin ellerine ittim. Tuzağına ittim benim yüzümden. Ben, ben nasıl, ben, ben, ben böyle bir hata yaptım. Ben, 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 ben anneme, anneme bir şey olursa ben yaş, yaşayamam. Anneme bir şey olursa hemen... Hazan, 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 Hazan buraya gel. Hazan. Demir, koş bir kolonya getir. Kuzum. Hazan. Hazan.
Al Bahar.
Hazan bir tanem. Güzelim, ne olursun uyan. Aç gözünü.